Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, sizlerin de bildiği gibi erkek oyuncular kardeş çocukları İsmail Ege Şaşmaz ile Aytaç Şaşmaz'ın kardeşinin diğer tarafı İsmail Ege Şaşmaz'ın nişanı oldu. İsmail Ege Şaşmaz'ın nişan töreni sade ve yakın arkadaşlarının bulunduğu bir törenle yapıldı. 3 yıldır beraber olduğu sevgilisiyle nişanlandı. İşte İsmail Ege Şaşmaz'ın nişan töreninden olan fotoğrafları sizler için videomda düzenledim arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar, şu sıralar kanalımda aktif olmanıza rica edeceğim. Aktif olursanız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.